Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere kısa yoldan nasıl 1000 abone ve 4000 saate ulaşırız, onunla ilgili bir video çekiyorum. Ekranında da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar youtubeabone.com sitesine giriyoruz. Ben linkini açıklama kısmına ve başa sabitlediğim yorumdan tıklayarak girebilirsiniz. İlk girişte görmüş olduğunuz gibi üst tarafta kayıt ol butonu var. Ona basıyoruz. Üyelik koşullarını okuduktan sonra hemen buraya bir kullanıcı adı, e-posta adresi, şifremizi, cinsiyetimizi girip ben robot değilim deyip kayıt ol diyoruz. Ben daha önce kayıt olduğum için bunu yapmıyorum. Daha sonra sol üst köşede giriş bilgilerimizi istiyor bizden. Giriş bilgilerimizi girip ben robot değilim deyip giriş yapıyoruz. Evet, girdiğimiz zaman bizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Burada yapmamız gereken ilk şey solda görmüş olduğunuz gibi kredi kazanmak. Bunu nasıl yaparız? Bakın, Instagram kredi kazan diyor. İsterseniz Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram'dan beğenebilirsiniz. YouTube'dan video izleyebilirsiniz. İzlediği kadar kredi kazan videoları var. Onlara bakabilirsiniz. Beğeni, dislike, yorum, abone çeşitleri var arkadaşlar. Bunlara girerek mesela şöyle yapalım. YouTube video izle diyor. Buna bastığımız zaman arkadaşlar karşımıza hemen bir video geliyor. Kodu giriyoruz. İzle diyoruz. Biz bu videoyu 37 saniye boyunca izlediğimizde 39 kredi otomatik olarak bizim hesabımıza geliyor. Biz bu şekilde krediler kazanıyoruz. Daha sonra sol üst köşede içerik ekle var. Buraya tıkladığımız zaman ne almak istiyorsanız YouTube, dislike, like, izlenme, 4000 saat doldurma için, abone için, yorum için vesaire veya Instagram gibi hangi kategoriden ne almak istiyorsak onu yapıyoruz. Ben 4000 saatimi doldurmak istiyorum mesela. İzlediğin kadar diyor. Buraya geldiğimizde video linkinizi buraya kopyalıyorsunuz. İçerik ekle dediğiniz zaman bu içerik ekleniyor. Ben daha önce içerik eklemiştim buraya. Diğer kanalımdan. Bakın, Instagram'da beğeni var. Takip içeriklerim var. Ondan sonra dislike almıştım. O var. YouTube beğeni içerikleri var. Beğeniler henüz başlamadı. Yeni aldım çünkü onu. Onun haricinde burada da yorum, abone ve izlenme içeriklerim var arkadaşlar. Ben onları şu anda coinslerim biriksin diyerekten kapattım. Bakın neredeydi? Bakın 22 tane devre dışı içerik diyor. Bunları ben diğer kanalımdan yapıyorum arkadaşlar. Sizler de açıklama kısmına ve başa sabitlediğim yorumdaki linke tıklayıp bu siteye üye olup siz de buradan kısaca çabuk bir şekilde aboneliğinizi ve izlenmenizi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.